Karşınızda Giannis Antetokounmpo'nun ikinci imzalı ayakkabısı Freak iki. Kutuya bakalım önce. Kocaman, parlak bir şekilde Antetokounmpo yazıyor yan tarafta. Üste baktığımızda Antetokounmpo'nun logosu var. Bu logo bana nedense Yunan mitolojisini hatırlatıyor. Size de mi öyle bilmiyorum. Ee, burada Antetokounmpo'nun imzası var yine. Ve Nike swoosh'u. Kutunun içinde bir detay daha var. Gördüğünüz gibi. Bu da Yunan bayrağına benziyor. Hem de dört yazıyor. Bu Antetokounmpo'nun forma numarası zaten otuz dört, üç dört ama Yunan bayrağına benzetmişler. Ayakkabıda ilk göze çarpan detay rengi. Yeşil bir renk kullanılmış. Zaten modelin adı Naija. Ne demek? Neden Naija? Çünkü Antetokounmpo Nijeryalı aslen. Fakat Yunanistan'da doğup büyüyor. Yunan vatandaşı. Ee, ön dile baktığımızda burada Nike swoosh'un üstünde Freak yazıyor. Biliyorsunuz Greek Freak Antetokounmpo'nun lakabı. Ee, yine sol tarafta, sol e, bölümde Antetokounmpo'nun logosunu görüyorsunuz. Büyük bir Nike swoosh'u bizi karşılıyor. Freak One'a aslında biraz benziyor yapı olarak. Fakat koşu ayakkabısını da andırıyor biraz bu model. Ayrıca çok güzel bir detay var bu modelde. Antetokounmpo'nun kardeşlerinin adı yazıyor tabanda. Özellikle topuk kısmında Giannis, Kostas, Thanasis, Alex, pardon, Francis, Alex ve Thanasis. Burada da Charles Veronica, annesinin ve babasının adı yazıyor. Gerçekten çok değerli bir ayakkabı o yüzden bu. Antetokounmpo'nun ailesi, annesi babası, kardeşleri. Burada da sıfır iki yazıyor. Ayakkabının ikinci ayakkabı olduğunu belirten Freak iki. Taban teknolojisine baktığımızda e, Zoom Air kullanılmış yine. Fakat özellikle ön kısımda ve topukta yoğunlaşmış. E, Freak one'dan farklı olarak. Bu bence ayakkabıyı daha rahat hale getiriyor. Ayrıca bu ayakkabıda dikkatimi çeken bir diğer şey ayağı çok iyi sarması. Ayağı bu kadar iyi saran bir ayakkabı değildi Freak One. Fakat bu model çok iyi sarıyor. Tek kötü yanı biraz koşu ayakkabısına benziyor. Aslında bu avantaj da olabilir. Yani dışarıda günlük hayatta da kullanılabilir bu model. İçeride salonda da zaten harika bir tutuş sağlıyor size. Tabanı sağlam olduğu için, çok da to- toz tutmadığı için dışarıdaki sahalarda da kullanabilirsiniz. Ee, burada yeşil renklerle otuz dört yazıyor Antetokounmpo'nun forma numarası. Yine bir Nike swoosh'u var. Ee, harika bir ayakkabı. Freak birden daha iyi. Ee, beklentileri karşıladı mı derseniz bence karşıladı. Bu renk de özellikle en güzel rengi. Herkese iyi günler.